Selam gençler, ÖSYM'nin boyamayı sevdiği yerlerle alakalı iki tane çalışma yaptık. Part 1, Part 2 bunları çaktık. Peki bu bilgiler benim işime yarayacak mı? Bir bakalım. ÖSYM son 7 yılda harita üzerinde nereleri boyamış, nasıl sorular çözmüş? Onların da bir üstünden geçelim, cilasını atalım. Kaçak göçek olmasın. Hadi bakalım. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangilerinin, bakın ne diyor? Tundra ikliminin görüldüğü alanlar esas alınarak oluşturulacak doğal bölge sınırları içerisinde yer alması beklenir diyor. Aslında bu bölge kavramı sorusu gibi ama aslında bana iklim bilgisinden soru soruyor. Tundra iklimi nerede görülüyordu? Hatırlayın gençler. Kutba gitmeden önce göreceğim son iklimin adı tundra iklimiydi. Bakın Kuzey Amerika'nın kuzeyinde ve Asya'nın kuzeyinde en uçlarda tundra iklimi vardı. İklimin adı da tundraydı. Bitki örtüsünün adı da tundraydı. Toprağın adı da tundraydı. O yüzden ne dedik? 1 ve 3 tundra ikliminin görüldüğü yerler. Peki 4'te hangi iklim var acaba? Hocam herhalde deniz kenarındayım ya, acayip nemli falan bir yer. Yalan.
Yalancı.
Bak Avustralya'nın iç ve batı kesimlerinde ne vardı arkadaş? Çöl iklimi vardı. Burada dinamik yüksek basıncın ve soğuk okyanus akıntılarının etkisiyle çöller oluşur. Unutmayın 4'te çöl iklimi var. 2 ile gösterilen yer Florida. Genelde ÖSYM burayı iklim için değil de kasırgalar için, tropikal siklonlar için boyar. O da okyanus kenarında olan bir yer. Böyle ılıman okyanusal iklim tadında bir yer. İngiltere kadar yağış almasa da ılıman iklimin olduğu bir alan. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3'ü veren B seçeneği olur. Diyor ki aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde iklime bağlı olarak benzer bitki topluluklarına rastlanır? Şimdi bitki örtüsü gençler iklimin etiketidir. Siz bana bir yerin bitki örtüsünü söylerseniz ben size oranın iklimini söylerim. O yüzden hemen bakıyorum. Aa, ÖSYM'nin en sevdiği iklim tipi Akdeniz'le ilgili sanki bir şey var. Bir hatırlayalım. Akdeniz iklimi nerelerde görülüyordu arkadaş? Akdeniz Havzası 1, simetrini aldım. Californication 2, Orta Şili 3, Cape Town 4, Avustralya'nın güneydoğu ve güneybatı uçları 5 demiştik. Buralarda Akdeniz iklimi var. Hocam Avustralya'da çöl iklimi yok muydu lan? Var da iç ve batı kesimlerde var. O uçta Akdeniz iklimi var. Karıştırmayın. Dolayısıyla hemen yapıştırıyorum. Bir de Akdeniz iklimi var. Kaliforniya. 4'te Akdeniz iklimi var. Avustralya'nın güneybatı ucu. Peki 2 ile gösterilen yer bakın tropikal bölgede. Biraz ekvatoral iklim. Üstüne biraz çıkarsanız savan iklimi ama Akdeniz'de bir alakası yok. 3 ile gösterilen yerde Arap Yarımadası'nda tabii ki bir çöl iklimine karşılık gelecek. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 1 ve 4 oldu. Bak demek ki ÖSYM'nin boyamayı sevdiği yerler derken öyle işkembeden sallamıyormuşuz. Demek ki ÖSYM buraları gerçekten boyuyormuş.
Belki de bu yüzden yalnızca cesurların işidir badana.
Akdeniz ikliminden devam. Evet, ne diyor? Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Hangisi yüksek dağlık bölgeler arasında yer almaz? 3 tane daha söylemiştim size, dikkat edin. Bak ne dedim arkadaş? Şurada Amerika'nın batısında ne vardı? Kayalık dağları, namı değer Rocky Dağları. Yapıştır. 3. jeolojik devirde oluşuyor. Bakın 2 ile gösterilen yer şöyle ince uzun Amerika'nın güneyinde Ant Dağları vardı. Bunu da yapıştırdım. Bak ne demiştim sana? Avrupa'nın batısından başlayıp İtalya, Türkiye geldi geldi geldi. Böyle dünyanın çatısı olan Himalayalara kadar giden bir sistem vardı. Başladığı yere Alpler, bittiği yerlere Himalayalar diyorduk. Alp Himalaya kıvrım sistemi, dolayısıyla 3'ü de aldım. Dolayısıyla 1 Kayalık Dağları, 2 Ant Dağları, 3 Alplere karşılık geliyor Avrupa'da. Burada 4 ile gösterilen yer ve 5 ile gösterilen yerde belirgin çok yüksek dağlar yoktur. O yüzden sorumun doğru cevabı 4 ve 5'i veren Edirne olur.
Devam. Hadi bakalım ne diyor? Sahip olduğu doğal ve beşeri özelliklere göre bilmem ne şekilsel bölgeler oluşturulur diyor. Bu şekilsel bölgeyle işlevsel bölgeyi ÖSYM sever, bakın dikkat edin. Bununla ilgili çok güzel bir videom var. İzleyin lütfen. Şekilsel nedir? İşlevsel nedir? Bunu bilin. Neyse, burada bir şekilsel bölge vermiş bize. Diyor ki kırmızı renkte gösterilen yer için hangisi söylenemez diyor. Ya burayı da boyadık işte, ÖSYM'nin en sevdiği yerlerden biri. Evet evet dediğinizi duyar gibiyim. Ne diyorsunuz? Burası ne çölüymüş? Evet, dünyanın en büyük çölü Sahra çölü diyoruz. Ya, tamam, buranın çöl olduğunu artık biliyorum. ÖSYM sürekli boyuyor zaten. Çöl bölgesini yapıştırdım. Bir yerde çöl varsa kesinlikle seyrek nüfuslu bir bölgedir. Şimdi elimde 3 tane şey kaldı. İslam kültürü bölgesi var. Az gelişmiş bölge var. Bir de karstik yer şekilleri var. Bu karstik neydi ya? Bir dursun bakalım. Arkadaş, Afrika'nın kuzeyi şu alan İslam kültürü bölgesine dahildir. Orta Doğu'yu da aldım, Türkiye'yi de aldım. Bu coğrafya Afrika'nın kuzeyi, Fas, Tunus, Cezayir, Libya, Mısır vesaire, o coğrafya İslam kültürü bölgesindedir. Kültür haritaları AYT konusu olsa da burada bölge kavramında bunu kullanmış. Bazen ÖSYM'nin elinin ayarı kaçıyor. Burası tabii ki az gelişmiş bir bölge. Böyle acayip sanayinin olduğu, ticaretin, turizmin falan geliştiği bir yer değil. Çok fazla insan yaşamıyor. Bunu da eledim. Peki karstik bölge ne demek arkadaş? Bak, ÖSYM'nin en sevdiği ifadelerden biridir. Sayısallar bu sizin için gelsin. CaCO3 diyoruz. Yani kalsiyum karbonatlı kayaçların yaygın olduğu bölgelere karstik bölge denir. Kalker parantez içerisinde kireç taşı, jips parantez içerisinde alçı taşı. Bu tarz kayaçların yaygın olduğu bölgelere karstik bölge denir. Türkiye'de özellikle Akdeniz bölgesinde bu tarz kayaçlar yaygın. Türkiye ile alakalı harita sorularında da bunları göstereceğiz. Evet, bu bölgede karstik araziler görülür diye bir şey yok. Peki hocam dünyada nerede görülür? Ya arkadaş böyle çok büyük geniş alanlarda, bu kadar boyanmış, böyle geniş boyanmış yerlerde bunları zaten gösteremiyoruz. Yani şöyle Yunanistan'ın, Hırvatistan'ın, Türkiye'nin olduğu Akdeniz'in o çukurunun kenarında bir yerlerde var ama böyle bu kadar zaten büyük gösteremem. Ya bir de sayısalsın sen arkadaş, zaten soruyla niye boğuşuyorsun? Gördün diğer seçenekleri, Kars'ta yapıştır gitsin. Denizli işaretledim, devam ediyorum. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Hangilerinde sel ve taşkınların görülme olasılığı daha azdır diyor. Oo, bu sert soruymuş. Bir bakalım. Şimdi arkadaş bir kere sel ve taşkın dediğinde aklıma gelecek ilk iklim tipinin adı muson iklimidir. Unutmayın, Muson Asyası dünyanın en çok yağış alan yeridir. Dikkat edin, yağış rejimi düzenli değildir. Ekvator gibi sürekli yağmur olmaz ama yağışların yaklaşık %85'i yazın düşer ve yazın bu coğrafyada fena seller olur. Neresiydi arkadaşım Muson Asyası? Bak, Hindistan'ın olduğu yeri aldım. Kamboçya, Vietnam, şöyle Japonya'nın güneyi vesaire, şu coğrafya, yani 4 ve 5'i kapsayan yere ben ne diyorum? Burası Muson Asyası. Yani dünyada sel felaketlerinin en çok yaşandığı yer. Yazın okyanustan müthiş bir rüzgar eser. Yaz musonları Himalayalara vesaire yüksek dağlık kütlelere çarpar. Orografik yağışlar oluşur ve bu yağışlar sonucunda da çok fazla sel ve taşkın haberi duyarsınız. Özellikle şu 4 ile gösterilen alandaki Bangladeş gençler dünyada sel felaketinden en çok insanın öldüğü ülkelerden biridir. Peki elimde 1, 2 ve 3 kaldı. Ya hocam ben ne bileceğim hangisinde sel, taşkın vesaire diye. Ya 3 sanki bağırıyor beni seç, beni seç diye. Arkadaş 3 Libya'nın olduğu yer çöl işte ya, akarsu da yok. Neyin seli olacak? Ha, çölde sel olmaz diye bir şey yok. Mesela Nil Nehri de büyük bir kısımda çölden geçiyor ama yani orada 3'te doğru düzgün bir akarsu da yok. Dolayısıyla yani 3'te sellere bağlı doğal afetleri çok beklemiyorum. Peki 1 ile gösterilen yer işte Amerika'nın güneyi, Colorado Nehri vesaire, işte okyanusal iklim, yağışın fazla olduğu bir yer. 2 ile gösterilen yer evet Amazon havzasında değil, biraz daha aşağıda ama işte savanımsı iklimler vesaire var. Yine yağışın kısmen fazla olduğu, belirli dönemlerde yoğunlaştığı bir yer. O yüzden 1 ve 2'yi çok net hemen elemiyorum ama 3 bağırıyor. Beni seç, beni seç. Çünkü ben çölüm diyor. Burada akarsu yok diyor doğru düzgün akarsu. O yüzden soruyla boğuşmuyorum. Evet 4 ve 5'in çok net olduğunu biliyordum. 1 ve 2 ya nemli işte böyle yağışlı falan ama 3 çöl arkadaş bağırıyor. Libya'nın olduğu yer. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı Ceyhan oluyor. Bu arada ÖSYM bu soruyu yazdıktan bir sene sonra falan Libya'da çok sağlam bir sel oldu böyle şey. Barajların kapakları falan yıkıldı. Böyle bir sürü insan maalesef selden dolayı öldü ama hani biraz da bu beşeri faaliyetlerle insanların biraz kazmalıyla alakalı. O yüzden Kuzey Afrika'da böyle Nil kenarı hariç çok fazla sel ve taşkın olmuyor. O yüzden C'yi işaretledik ve geçtik. Geldim son soruma. Bakın ne diyor. Yine bazı alanlar numaralandırılmış. Bana diyor ki öyle bir şey söyleyin ki hocam deprem olsun, volkanik patlama olsun, bir de orman yangını olsun. Hadi bak gene Akdeniz iklimi senin peşini bırakmıyor. Gel arkadaş. Bak ne yapıyorum. Orman yangını istiyorsam ne yapacağım? Akdeniz iklimi arayacağım. Akdeniz iklimi demek orman yangını demek. Neden? Yazlar sıcak ve kurak? Kızılçam ağaçları var. Maki toplulukları var. Yeraltı veya orman altı örtüsü kuru ve tutuştuğunda hemen yayılabiliyor vesaire. Dolayısıyla ne diyeceğim? Akdeniz iklimi demek orman yangını demek. Bir bakalım abi Akdeniz iklimi neredeydi? Akdeniz havzası 1. Bak şu maviyle boyadığım yer. Geldim Californication 2, Orta Şili 3, Cape Town 4, Avustralya'nın güneydoğu ve güneybatı uçları 5. Dolayısıyla zaten sorunun da cevabı çıktı gibi sanki 4 numaralı yer geldi. Yani ÖSYM bazen böyle soruları yaparken biraz mantıksız davranabiliyor. Keşke bir tane daha Akdeniz bölgesi olsaydı. Neyse tamam, sorunun cevabının 4 olduğunu biliyorum ama ya şu deprem volkana da bir bakalım ya. Orayı da seviyorduk biz. Aldık elime pembiş rengi. Bak ne yapıyorum? Pasifik ateş çemberi diye dünyanın etrafını dolaşıyorum. Bak arkadaş. Böyle Kamçatka Yarımadası'ndan, Rusya'nın doğusundan, Japonya'dan geçtim. Çin'in doğusunu taradım. Filipinlerin içinden geçtim. Endonezya, Malezya, Papua Yeni Gine, Avustralya'ya çok fazla dokunmuyorum. Yeni Zelanda'nın içinden geçtim. Geldim sol tarafa. Alaska'nın olduğu yer Kaliforniya. O San Andreas fayından geçtim. Geldim böyle Şililer vesaire derken Pasifik Ateş Çemberi'ni oluşturdum. Bu bir. İkincisi ne yapıyordum arkadaş? Hemen bir ince kalem alıyorum. Şöyle gelip dünyayı böyle Atlas Okyanusu'nun olduğu yerden ikiye doğru böyle açıyordum. Açtığımda tabii orada bir yarık oluşuyordu ve oradan lavlar yukarıya doğru çıkıyordu. Burada beni ilgilendiren tek bir ülke vardı. Neydi burası? İzlanda'ydı değil mi? Volkanlarıyla, gayzerleriyle meşhur bir ülkeydi. Peki üçüncü hamleyi yapıyorum. Üçüncü hamlem neydi arkadaş? Hatırlayın. Ne demiştik? Ver mehteri bir Türk dünyaya bedel dedik. Bir tane T harfi yaptık. İtalya'nın olduğu yerden başladık. Alp Himalaya kıvrımları geldi. Türkiye'de içine aldı. Şurayı böyle boyadık. Hatta biraz daha koyu bir renk yapayım size. Geldik burayı boyadık. Bu T'nin üstü. Bu da T'nin alt tarafı Doğu Afrika kırığını, buradaki rift hattını da buraya çizdik. Bir Türk dünyaya bedel dedik. Peki Pasifik Ateş Çemberi 1. Atlas Okyanusu'nu yardım 2. T harfini koydum 3. Bunlar dünyada en çok deprem, volkan, tsunami'nin görüleceği yerler. Dolayısıyla bana öyle bir şey sormuş ki depremim olsun, volkanım olsun, bir de orman yangınım olsun. O zaman 4'te gösterilen ülke olsun. Hangi ülke burası? İtalya tabii ki. Evet arkadaşlar, böylelikle haritaları boyama işini bitirdik. Dünya haritasının üzerinde iki partta nerelerin ÖSYM tarafından boyanmayı sevildiğini söyledik. Üçüncü partide de ne yaptık? ÖSYM'nin sormuş olduğu haritalı soruları şöyle bir gördük. Bizim bilgiler buna yetiyor muydu onu öğrendik. Böylelikle bu haritaları boyama işini tamamladık gençler. Bu saatten sonra yapacağımız şey bununla alakalı sorular çözüp bunun pekişmesini sağlamak. Celal Hoca Coğrafya YouTube kanalına giriyorsunuz. Tabii öncelikle abone olmayı unutmayın lütfen. Buraya emek veriyoruz sonuçta. Celal Hoca Coğrafya YouTube kanalına giriyorsunuz. Orada bir sürü ünite var. Bir sürü oynatma listesi var. Bunların içerisinde eksik olduğunu düşündüğünüz konularda bir soru bir konu konseptli video çözümleri var. Bunları çarpı 1,5 yapıp hızlı hızlı izliyorsunuz ve soruyu cebinize koyuyorsunuz. Gençler umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız. Sınavda başarılı olursunuz. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın.